Hayta mı? Hayta mı? Daha artık haytası huytası mı kaldı bunun ya? Daha artık hayta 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 nereye kadar ya? Allah ya ben adamın müstakbel damadıyım artık ya. İnsan damadına hayta huyta diye konuşur mu orada burada ya?
Şimdi bence sen bu nişanlılık dönemini çok iyi değerlendir yani. Bu süreçte böyle babamın gözüne girmeye çalış Ergun. Ben sana söyleyeyim.
Vallahi çok doğru diyorsun Hafize teyze gerçekten. Ee, aman sen bunları sakın Nazlı'ya söyleme olur mu? Allah Allah Nazlıcığım, sevdiceğim mahsus mu yapıyorsun sen ya? Ya sen mahsus mu yapıyorsun? Beni delirtmeye mi çalışıyorsun sen ya? Hayır ben ne yapmaya çalışıyorum? Ben şu an ne yapmaya çalışıyorum?
Bilmiyorum.
Elimden geleni yapıyorum ya. Elimden geleni yapıyorum. Biz gelip seni Allah'ın emri peygamberin kavliyle istemedik mi?
İstediniz.
Fehmi amca da beni sana vermedi mi? Seni bana vermedi mi?
Verdi.
Bizi birbirimize vermediler mi bunlar?
Verdiler.
Niye şimdi yan çiziyor ya? Niye şimdi yan çiziyor?
Şimdi Ergun'cum şey ya hani... E, yani şimdi babam da kız babası ya hani ne bileyim işte öyle şey yapıyor herhalde. Ayrıca da sen onun öz oğlu değilsin yani. Sana sarılmasını da bekleme yani. Aa.
Beklerim abicim ben, beklerim. Beklerim ben. Ne kadar zaman gerekiyorsa ben beklerim. Ben yıllarca senin bana sarılmanı beklemişim. Birkaç ayda Fehmi Baba'yı beklerim.
Tamam o zaman ben gidiyorum.
Keşke ben suni teneffüs yap- yaparken ayık olaydı.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Okula gidiyorum.
Tamam, tamam ben de geliyorum.
Nereye geliyorsun Ergun sen ya?
Okula.
Ya niye benimle okula geliyorsun?
Aa, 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 yok artık. Yok artık. Benim de dersim vardı ona geliyor. Ya niye seninle okula geliyorum? Nişanlımı okula bırakıyorum kardeşim. Bir tadını çıkaralım ya. Bu kadar zaman beklemişiz. Takalım kolumuza nişanlımızı. Hem nişanlı olduğumuzu görsünler hem de aşkımızın sahipsiz olmadığını.
E dükkan?
Oo! Kolay gelsin ya. Nazlı nasılsın ya? <laughs>
İyi.
Bak cevap yürüye yürüye geldi. Hoş geldin cevap. Sana iki fırça borcum var. Önce Nazlı ablanı okula bırakacağım. Sonra dönüp hesabını keseceğim, tamam?
Ha yok yok ben çalışmaya gelmedim. Ben çıkacağım şöyle bir bakayım dedim. Bakayım bakayım ne var ne eksik geldik ne oluyor ne bitiyor diye G- gideceğim ben yani.
Ha. <laughs> Bak bir taşla iki kuş. Hem cevap hem şaka. Üstelik ikisi de ayaklı. Dönünce bir de cinayet borcum olsun. Öldürürüm, ödeşiriz. Hadi Nazlıcığım, hadi.
Yok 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 ben, ben şey yapmayacağım ya.
Hadi.
Görüşürüz.
Kupkuru bir aşk değil, neler lazım insana. Belki ben veremezdim onun verdiklerini. Güle güle sevgilim, Unutmalıyım seni. Belki ben veremezdim onun verdiklerini. Güle güle sevgilim, unutmalıyım seni. Aşkımız bir günahmış, sevap zannettim onu. Hayat masal değil ki, toz pembe bitsin sonu. Aşkımız bir günahmış, sevap zannettim onu. Hayat masal değil ki, toz pembe bitsin sonu. Madem beni almıyor mutluluğa giden yol, ben razıyım sevgilim, yeter ki sen mutlu ol. Madem beni almıyor mutluluğa giden yol, ben razıyım sevgilim, yeter ki sen mutlu ol. Hayır gözyaşı değil, damlayan yanımdan. Görüyorsun gülerek, bakıyorum ardından. Hayır hayır gözyaşı değil, damlayan yanımdan. Görüyorsun gülerek, bakıyorum ardından. Ayrıldı yollarımız, işte bugün burada. Mutluluklar dilerim bir ömür boyu sana. Ayrıldı yollarımız, işte bugün burada. Mutluluklar dilerim bir ömür boyu sana.